Bir tane yok. Eyvallah, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Merhaba.
Biz Yeni Çarşı esnafı olarak yarım asrı aşan ticari hayatımızda Ordu ili ve ilçelerine uzun yıllar hizmet veren Ordu'nun en eski ve en köklü alışveriş merkezi olma özelliğini taşımaktayız. Lakin ticaretin teknoloji ve rekabetin artması vesilesiyle çarşımıza bazı kalkınmalar meydana gelmiştir ve biz bu tüm ekonomik krizlere, hayat pahalılığına inat çizgimizi aşmadan bugünlere gelmeye çalıştık. Son zamanlarda daha da sancılı geçmeye başlamıştır. Ta ki Sayın Bakanımız Doktor Hilmi Güler Bey karşımıza çıkıp biz sahip çıkana kadar. Sayın Bakanımızın bize göstermiş olduğu ilgi ve alaka sayesinde Ordu'muza yakışan bu güzide yapıda bir nebze olsa da bize yeniden ticaretimizi ilk günkü aşkla yaşatmamızın yolunu açmıştır. Bundan ötürü başta Sayın Bakanımız olmak üzere Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e, Bakanımızın danışmanı Sayın Mustafa Uysal Bey'e, Bakanımızın yine danışmanı Nihat Şen Bey'e ve emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Yıllar içerisinde iki kez yer değiştirmek zorunda kalan ve halk arasında çarşamba pazarı olarak bilinen bölgede kiracı konumundaki esnaflarımız için Sayın Bakanımızın talimatları ve direktifleri doğrultusunda onlarla görüşerek esnaflarımızın iş hacimlerini artırıcı, fiziki durumları günümüz şartlarına uygun bina yapmak için beraber çalışmaya başladık. Esnaflarımızla yaptığımız toplantılar neticesinde kendileriyle mutabakat sağlayarak geçen sene Şubat ayında bu bulunduğumuz parselde hafriyat çalışmasına başladık.
Ordu Büyükşehir Belediyesi %100 iştirak şirketi olan Orkent AŞ olarak satış ihalesine girerek satın aldığımız bu arsa üzerine bir bodrum kat, bir zemin kat, 3 normal kattan oluşan ve şükürler olsun ki 10 ay gibi bir sürede bu inşaatı bitirerek esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza inşallah bugün anahtarları teslim edeceğiz. Bahse konu ticaret merkezi de bodrum katında kapalı otopark olmak üzere 52 adet iş yeri, 25 adet ofis, toplamında 77 bağımsız bölümden oluşmaktadır. Bu yapılan eserle esnafımızın ve vatandaşlarımızın mülk sahibi olması sağlanırken aynı zamanda bölgeye, mahalleye vizyon ve değer katacak bir ticaret merkezi kazandırılmıştır.
Bu mübarek cuma günü böyle güzel bir eserin anahtar teslimi töreninde bulunmaktan mutluluğunuzu yüzünüzden görmek, sizleri buraya davet edip hep bir arada büyük eserleri kazanabilmenin mutluluğu içinde hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İşte bu büyük bir ailenin, huzur içindeki Ordu ailesinin mutluluk resmi. İl başkanımızla, belediye başkanlarımızla, esnaf kardeşlerimizle, böyle kahraman bir orduyla, üretim ordusuyla, proje ordusuyla çalışmaları hep birlikte başardığımız için Allah'a şükrediyorum. Aslında Ordu çok önemli bir dönüşüm ve değişim içinde gördüğünüz gibi. Burada geçen sene bu vakit hiçbir şey yoktu. Burada hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Tamam, bomboş bir yerdi burası. Değişik amaçlarla kullanılan bir yerdi. Esnaf kardeşlerimiz, öbür tarafta çarşamba pazarı dediğimiz, bizim millet yüzü dediğimiz, benim yaşımdakilerin millet yüzü dediği yerde birkaç kere yer değiştirmiş, gitmişler, gelmişler, taşınmışlar, geri dönmüşler. Sıkıntılı bir durumları vardı. Şimdi onların yüzündeki gözlerindeki parıltıyı görüyorum. Yüzün gülmesini görüyorum. Bu çok büyük bir mutluluk. Buraya biz arkadaşlar yaklaşık 40 milyon lira para harcadık. Helal olsun size. Bunu kullanın. 77 iş yerine ekmek kapısı çıktı. Biz yaklaşık olarak şu anda mesela bu sadece bu iş yerinden bakacak olursak jeneratörü, yalıtım sistemleri, enerji verimliliği dahil olmak üzere bütün modern sistemleri var. Altında güzel bir otoparkı var. Minibüslerimiz, köy minibüsleri buraya girebilirler. Buradaki 10 ay içinde yapılan çalışma aslında şunu gösteriyor. Ordulu isterse yapar.
Ordu'nun mühendisleri isterse yapar. Ordu'nun insanı isterse yapar. Yaklaşık 40 milyon liralık bir yatırım yapıldı. Ondan sonra herkesi mülk sahibi ettik. Kendi döngüsünü kendi içinde yaptı. Hiçbir yere muhtaç olmadan yaptık çalışmayı. Demek ki isteniyorsa olur. Yani bir yerde karı da bölüştük. Buradaki amacımız kar etmek değil. Halkın yüzünü güldürmek. Belediye halk ilişkisi bu. Belediye halk ortaklığı. Dolayısıyla esnaflarımız bu şekilde hareket ettiler. Bu ilk ve son değil.